Aslında genel tedavimin en önemli noktaları ameliyat, yatılı tedaviler ve ardından gelen radyoterapi tamamen özel sağlık sigortam üzerinden hizmet aldım. Çok güzel bir sağlık kuruluşunda, çok güzel bir ekiple, bana çok iyi davranan, beni çok anlayan bir ekiple çalıştık. Çalıştık resmen. <laughs> Aslında bir hastalık ama bir, bir takım oyunu gibi davrandık birbirimize ve üstesinden beraber geldik. Bunun dışında e, tetkik limitleri özel sağlık sigortalarında limitli mutlaka. O limitler tükeniyor, çok da hızlı tükeniyor. E, çok çok pahalı hast yani bu, bu tedaviler, bu ameliyatlar çok çok pahalı. Ve devletin e, açıkçası temel ihtiyaçlarımızı bu anlamda karşılayamadığını görmek beni çok üzdü. Çünkü grip gibi, nezle gibi e, çok e, basit hastalıklar dışında böylesi büyük bir hastalıkla mücadele etmediğim için eksikliğinin farkında değildim. Bir şikayetçi olduğum nokta da yoktu şimdiye kadar. Ama e, örneğin P E T çekilmesi gerektiğinde bir devlet kurumuna gittiğinizde bedeninizde bir hastalık var ve bir tanı konmuş ve acilen başka bir yerinizde bir şey var mı'nın tetkiki yapılmalı ve bu çok ivedilikle olmalı. Ama size bir gün veriliyor ki aylar sonraya e, olası bir hastalık riski varsa bu, bu da şu, ona gün doğuyor demek. Bu kötü. E, ya da size elzem olarak vermesi gereken o hijyen koşullarını sunmuyor olması kötü. Muamele ederken evet yüzlerce hasta var. Az sayıda doktor ya da e, tıp çalışanı var. Bunun da farkındayım. Ama belki de eksik olan taraf hastayla olan o diyalog, o iletişimi kurgulayacak eğitime belki sahip değiller. E, bu eğitim yoksunluğunu hissediyoruz. Yani ben bir devlet kurumuna gittiğimde, sağlık kuruluşuna, maalesef oradaki yaklaşımın hastayı hiç dinlemeyen, hastayı hiç dinlemediği için anlayamayan bir üslup olduğunu fark ediyorum ve üzülüyorum. Çünkü haklarından ya da e, onun üstesinden gelemeyecek e, donanımdaki insanlar çok ezilebiliyorlar, çok zorluk çekebiliyorlar, yaşlılar. Zaten insanlar hastalıkları yüzünden e, bir psikoloji ve bir ruh halini değiştirerek davranıyorlar. E, başkaları adına da ben bilmiyorum elimizden ne gelir ama bu videoyu yapıyor olmak bile belki de bir farkındalık yaratır.